Bir hatırlayalım. Aşık edebiyatı nazım şekilleri deyince aklımıza neler geliyor? Nelerdir bunlar? Semai varsağı, koşma, destan. Peki aşık edebiyatı nazım türleri deyince aklımıza ne geliyor? Biliyorsunuz nazım şekli dendiği zaman ölçüsü, uyağı bunlar içeriyor değil mi? Kafiye, örgüsü, bunlarla ilgili nazım şekilleri. Nazım türleri ise arkadaşlar konuyla, temayla ilgili. Aşık edebiyatı nazım türleri neler? Güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt. Sonra tekke tasavvuf edebiyatı nazım şekillerine bakalım. Bunlar neler? İlahi, nefes, deme, deyiş, durak, tapu, şatiye, devriye, nutuk. Bunları böyle bir çağırın, bilgilerinizi çağırın. Hadi çağırın bakayım, çağırın, çağırın. Bilgilerinizi çağırın ve kullanmaya başlayın. Haydi kullanalım. Aşağıdaki sözcük dizilerinden hangisi tümüyle aşık edebiyatı ürünlerinin adlarıdır? Aşık edebiyatı ürünlerinin adlarıdır. Mani, anonim halk edebiyatı değil mi? O zaman bunu uçuruyoruz. Koşma, semai, varsağı, destan. Evet, doğrudur. Cevabımız Bursa. Semai ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? bir. Hece ölçüsünün on birlik kalıbı ile söylenir. iki. A B A B, C C C B, D D D B şeklinde kafiyelidir. Dörtlük sayısı üç ile beş arasındadır. Sevgi, güzellik, ayrılık ve doğa konularını işler. Kendine özgü bir ezgisi vardır veya ezgi vardır. Cevabımız bir olmalı değil mi? Hece ölçüsünün on birlik kalıbı ile değil, sekizli kalıbı ile söylenir değil mi sevgili arkadaşlarım? Bundan dolayı cevabımız Adana olmalı. Varsağıyla ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? A. Sert, yiğitçe bir söyleyişi olan epik şiirlerdendir. Doğru mudur? Evet. Genellikle bre, bre hey, hey ve hey gibi ünlem sözcüklerine yer verilir. Doğru mu? Doğru. Hayattan ve talihten şikayet gibi konuları işler. Doğru mu? Doğru. Dadaloğlu ve Karacaoğlan varsağılarıyla ünlü iki şairdir. Çünkü ikisi de Çukurovalıdır. Doğru mu? Doğru. Aşık edebiyatında tasavvufa yer veren tek nazım şeklidir. Bu da nedir? Güzel bir uydurmadır. Tasavvufla bir alakası yoktur sevgili arkadaşlarım. Cevabımız Edirne olmalı. Aşağıdakilerden hangisi konusuna göre koşmanın türlerinden biri değildir arkadaşlarım? A. Ağıt, ölüm, ayrılık, felaket konusunu işleyen koşma. B. Güzelleme, aşk, doğa konusunu işleyen koşma. C. Koçaklama, kahramanlık, yiğitlik konusunu işleyen koşma. D. Taşlama, alay, yergi konusunu işleyen koşma. Varsağı sekizli hece ölçüsüyle söylenen nazım şekli. Bu bir nazım şeklidir zaten. Ve cevabımız Edirne olmalı. Koşmayla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. altı artı beş, dört artı dört artı üç duraklı on bile hece ölçüsüyle yazılır, söylenir. Doğru. B. Şair son dörtlükte mahlasını söyler. Doğru. Tapşırma da deniyordu değil mi buna? C. Uyak düzeni A B, A B, C, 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 B, D, D şeklindedir. Doğru mu? Doğru. A, B, C, B de olabilir. Bu şart değil. D. Karşılıklı konuşma dedim dedi biçimde olan koşmalar da vardır. Doğru mu? Doğru. E. Koşmanın divan edebiyatının karşılığı şarkı. İslam ve Türk edebiyatının karşılığı sagudur. Doğru mu? Yanlış. Divan edebiyatındaki karşılığı gazel, koşuk olması lazım. Evet. İslam öncesindeki karşılığı koşuktur. Cevabımız Edirne olmalı. Yukarıdaki dörtlük konu, uyak ve ölçü dikkate alındığında hangisinin örneği olabilir?
Çark bozulmuş, dünya ıslah olmuyor. Ehli fukaranın yüzü gülmüyor. Aşık ruhsati dediğini bilmiyor. Yazı belli değil, hat belli değil. Evet, içerikte ne var arkadaşlar? İçerikte bir eleştiri var değil mi? Şikayet var. Eleştiri ve şikayet varsa bu ne olmalı o zaman? Bu taşlama olmalı değil mi? A, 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 B. O önemli değil o kadar. Yukarıdakilerin hangisinde parantez içinde yer alan açıklama yanlıştır? Genellikle bre, bre, hey, hey, be, hey gibi ünlem sözcüklerine yer verilen nazım şekli varsa. Doğru mu? Doğru. Alay ve yergi konusunu işleyen divan edebiyatındaki karşılığı hicvi olan koşma, taşlama doğru mu? Evet, doğru. Ayrılık, ölüm, felaket konularını işleyen koşma, ağıt doğru mu? Doğru. Toroslarda Avşar boyunun özel bir ezgi söylediği türkülerden geliştirilmiş bir nazım biçimi. Koçaklama doğru mu? Değil. Bu ne olması lazım? Varsağı. Avşar deyince arkadaşlar ne geliyor akla? Varsağı gelir. Cevap Denizli olması lazım. Aruz'da da sekizi heceyle yazılabilen nazım şekli semai doğru mu? Doğru. Yukarıdaki dörtlüğün nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Bahçemizde nar ağacı, kimi tatlı, kimi acı, gönüldeki dert ilacı ya bulunur ya bulan bulunmaz. Arkadaşlar hemen heceye saldırıyorsunuz. Tamam mı? Kaçlı hece? Bahçemizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekizli. Kimi tatlı, kimi acı, sekizli. Ha, sekizli ise ya semai ya varsağıdır. Hey be hey, bire hey olmadığından dolayı semai olmalı. Allah Allah, hay Allah ya, çok kolay geldi değil mi bu? Yukarıdaki dörtlüğün nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yürü be hey Bulgar dağı, senden yüce dağ olmamı, sen yaylanın güzelisin, yanakların ağ olmamı, behey diyor ya, o zaman hemen ne yapıyoruz? Varsağı deyip atlıyoruz arkadaşlarım.
<clears throat> Yukarıdaki dörtlük konu, uyak ve ölçü dikkate alındığında hangisinin örneği olabilir? Yüzünde görünür Yusuf nişanı, yüzünü görenler çeker efkanı, büsbütün Gürcistan, Erzurum, Van'ı, Belhi, Buhaçay'ı değer gözlerin. Arkadaşlar dördüncü mısra olmasaydı biz ne derdik? Hiçbir şey demezdik. Evet, <laughs> yani arkadaşlarım herhalde göz diyor, göze yazılmış bir şiir bu. O zaman ne olmalı? Güzelleme olmalı değil mi sevgili arkadaşlarım? Yukarıdaki dörtlük konu, uyak ve ölçü dikkate alındığında hangisinin örneği olabilir? <clears throat> Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temrini. Hakkımızda devlet vermiş fermana. Ferman padişahın, dağlar bizimdir. Burada bir isyan var değil mi arkadaşlar? Bir destansılık, bir kahramanlık var. Kahramanlık olduğundan dolayı buna biz ne deriz arkadaşlarım? Tabii ki koçaklama deriz. Yukarıdaki dörtlük konu, uyak ve ölçü dikkate alındığında hangisinin örneği olabilir? Şubeye vardım da künyen okundu. Emirdağ başımıza yıkıldı. Dostumuz ağladı, düşman bakındı. Dön gel oğlum, dön gel kurban olayım. Sana kırk beylikli gelin alayım. Arkadaşlar burada bir ayrılık var. Ölüm var değil mi? Yani ismi anons ediliyor, ölenlerin ismi. Dolayısıyla bu ne olmalı? Ağıt olmalı değil mi sevgili arkadaşlarım? <clears throat> Yukarıdaki dörtlüğün nazım şekli hangisidir? Elif kaşlarını çatar, gamzesi bağrıma batar, ak elleri kalem tutar, yazar Elif Elif diye. Kaçla? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekizli sevgili arkadaşlarım. Hey be hey yok. Bundan dolayı bu ne olmalı? Semai olmalı. Değil mi? Yukarıdaki, evet şunu almaya çalışıyorum. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde cönkle ilgili bilgi yanlışı vardır? Türk halk, Türk halk edebiyatında halk küçük yazılmalı. Saz şairlerinin kendilerinin veya başkalarının şiirlerini derledikleri deri kaplı deftere cönk denir. Doğru. Antolojiye benzeyen bu defterlere halk dilinde sığır dili de denmektedir. Doğru. Cönkler çoğunlukla anonim mahiyettedir. Yani yazarları bilinmemektedir. Her ne kadar cönklere genel anlamda söz saz şairlerinin şiirleri yer alsa da salt saz şairlerin yazılmış şiirlere de yer verildiğini söylemek doğru olmaz. Evet.
Cönklere deyim atasözlerinin derlendiği defter de diyebiliriz. Diyemeyiz değil mi? Cevabımız ne olmalı? Cevabımız beş olmalı. <coughs> Yukarıdaki dört nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Nice sultanları tahttan indirdi. Nicesini gül benzini soldurdu. Niceleri gelmez yola gönderdi. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Arkadaşlar, şimdi nazım şeklini soruyor ya, içeriğine bakmıyoruz biz. Kaçlı bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli hece ölçüsüyle söylenmiş arkadaşlar. O zaman hemen ne yapamıyoruz biz? Şarkıyı atıyoruz, semayı atıyoruz, varsayı atıyoruz. Ağıtta şey, ee, neyle alakalı bir şey bu? Nazım şekli, ha. Nazım şekli diyor ya. Ağıt olduğu zaman ağıt nazım şekline girmiyor. Bundan dolayı cevabımız ne olmalı? Koşma olmalı. Evet, bu yukarıdaki numaralanmış dörtlüklerden hangisi nutuk özelliği taşımaktadır? Ana, güzel bir soru değil mi bu arkadaşlarım? Siz neye bakacaksınız? Hadi söyleyeyim bakalım. Neye bakacaksınız? Evet, haklısın. Doğru, doğru kardeşim, doğru, haklısın. Yani dini midir ve öğretici midir? Değil mi? Ön, evet, dini midir, öğretici midir? Nasihat mıdır? Bakalım. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelliyle doldurur bana seni gerek seni. Bu ilahi değil mi arkadaşlar? Bir bölük turnaya sökün dediler, yürekteki derdi dökün dediler, yaylanın öteki yakın dediler, yayladan öteki yakın dediler, bu yıl bu yayladan şaha gidelim. Şaha gidelim dediğine göre bu nedir sevgili arkadaşlar? Nefestir değil mi? Nefestir. Üçüncü de Yahu ismini oku, garip bülbül gibi durmayıp şakı, kendi vücudunda bula gör, hakkı erişir canını fazla hüdanın. Evet, burada şunu yapmalısın, bunu yapmalısın. Öneri var, dini bir öğüt var. Dolayısıyla bu nutuk örneğidir. Üç nutuk, nutuk örneğidir. Peki, diğerine bakalım. Gel benim sarı tamburam, dizler üstüne yatıram, yine kırıldı hatıram, ben anın için inilerim. Evet, lirik bir şiir değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli arkadaşlarımız semai olmaz.
Ne olur? Bu yine ilahi olabilir. Nefes gibi bir şeyler olur. Evet. Yeri göğü insü cinni yarattın. Sen ey mimarbaşı eyvancı mısın? Ayı günü çarhı burcu var ettin. Ey mekan sahibi rahşancı mısın? Yani bunu Allah'a söylüyor. Allah'la şakalaşırcasına söylüyor. Bu nedir? Bir ne örneği sevgili arkadaşlarım? Şathiye örneğidir. Ama biz ne arıyoruz? Nutuk arıyoruz. Cevabımız C. Bektaşi şairlerinin yazdıkları tasavvufi şiirlerdir. Genellikle tasavvuftan vahdet-i vücut varlığı kavramını anlatır. Bunun yanı sıra Muhammed ve Ali için övgüler de düzer. O zaman cevabı ne olması lazım? Muhammed Ali diyor, Ali diyor. Bu Bektaşilikle alakalı bir şeydir. Ve cevabımız arkadaşlar nefestir. Alevi Bektaşi tarikatından tasavvuf şiirli, tasavvuf şiirlerinin tarikatlarını ve hareketleriyle ilgili temaları işleyen soruları konu edinen şiirlerine Alevi Bektaşi ne denir? Nefes, deme, deyiş denir. Genellikle sekiz hece ölçüsü eşliğinde söylenir. O zaman cevap ne oluyor? Deme. Deme, deyiş değil mi arkadaşlarım? Evet. Tekke edebiyatında pirlerin ve mürşitlerin tarikata yeni giren müritlerini bilgilendirmek, tarikat derecelerini ve tarikat adabını öğretmek amacıyla söylenen didaktik şiirlerdir. Türünün en önemli temsilcisi Kaygusuz Abdal'dır. Evet, biraz önce zaten şey olarak geçmişti. Ne olarak geçmişti arkadaşlar? Dörtlük olarak geçmişti. Bu ne olmalı? Nutuk olmalı. Evrende canlı cansız her şey Allah'tan gelmiştir. Yine Allah'a dönecektir. Bu felsefeyi yansıtan şiirleri tekke edebiyatında evet geldi dönecek. Ne oluyor o zaman? Bunu arkadaşlar devriye denir. Her şeyin Allah'a kavuşma yolculuğunu ve Allah'ın her şeyi kapsayıcılığını öne çıkarır. Cevap Bursa olmalı. Dini ve tasavvufi halk şiirlerine genel olarak mizahi manzumelere adı verilir. İnançlardan alaylı bir dille söz eder gibi yazılan şiirler arkadaşlar, alay varsa, mizah varsa, bir de dini konularsa bunun adı nedir arkadaşlar? Şatiyedir değil mi? Kullanırsın kanatsızca rüzgarı, kürekle mi yaptın sen bu dağları? Ne yapıp da öldürürsün sağları, can verip alırsın sen cancı mısın? Allah'a sesleniyor. Sekiz cennet yaptın sen Adem için. Adın büyük bağışla onun suçun. Adem'i cennetten çıkardın niçin? Buğday nene lazım? Harmancı mısın? Allah'la şakalaşırcasına yazılan şiir ve bir hikmeti olduğu söyleniyor diyorum.